Yağmur yağmıyor bu arada. Ses açtım sadece arkada çalsın. Evet, şimdi bugün sizlerle birlikte başlıktan da görüp gelmişsinizdir diye düşünüyorum. Bugün odamdaki masamı toplayacağım. Az önce bakın. <laughs> Az önceki videoda 6 saat konuştum. Bundan önceki videoda 3 saat konuştum neredeyse. Yani hiçbir şey yapmadım sadece. Böyle böyle durdum, konuştum. Kamerayı açtıktan sonra bana konuşma krizleri giriyor. Blackpink. Ya yağmur sesine de şey yapmazsın değil mi? YouTube abla. Ya YouTube amca. YouTube amca. Yağmur sesi sadece, müzik değil. Yani telif hakkı vermezsen mutlu olurum. Çok mutlu olurum. Teşekkürler. İnşallah beni <laughs> ama şey yaparsınız. Hak verirsiniz. Evet. Annemin de benim olan. Annemin de benim olan. Evet. Türkçem mükemmel biliyorum. Evet. Bundan sonra böyle devam. Bundan sonra tüm videolarımda bunu takıyormuşum ben. Yani takabilirim. Kimse de bana karışamaz birader. Var mı? Evet, durdurdum çünkü müzik sesi durdurdum çünkü canım istedi. Şimdi benim ufak çaplı bir şey yapmam gerekiyordu. Hemen onu yapacağım. Ondan sonra geri geleceğim. Neden söyledin diye sormayın. Çünkü söylemek istedim. Söyledim. Bu kadar basit yani. Çok basit. Evet, geri geldim şimdi. Bir dakika. Yağmur sesini geri açtım çünkü sıkıcı oluyordu öbür türlü. Bakın. Tüm masamdaki ne var ne yok her şeyi buraya koydum. Tamam mı? Şimdi burayı güzelce elden bir geçireceğim. Elden geçireceğim derken yani yanlış anlamayın. Ya burayı ıslak mendille böyle üstünden geçiyorum ya da olmadı. Şuradan işte bir sürü şey var orada. Sprey var yani. Sıkarım. Bir sürü sprey var orada. Tak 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 fış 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 piş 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 piş. Sıkarım. Bir şeyler yaparım. Yani bir şeyler yaparım ben elbet. Yani benim yapamayacağım <laughs> odamda yapamayacağım hiçbir şey yok. Bir tek parende takla falan ya da takla falan yapalım. Evet. Bu dünyadaki en saçma bilgi de verdiğimize göre videomuza devam edebiliriz. Kolye ile birlikte. Ben bu kolyeyi çok seviyorum. Annemden de çok küçükken bunu almaya çalışıyordum biliyor musunuz?
Evet arkadaşlar, Allah'ın izni peygamberin kabriyle sonunda bitirdim. Şimdi burayı bir de normal, şimdi bu kuruduğu için bir daha ıslak mendil çıkarttım. İşte bir daha çok ıslatacağım büyük ihtimal. Böyle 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 tekrardan üstünden geçeceğim masanın. Ve ondan sonra artık şu malzemeleri yerleştirmek istiyorum. Çünkü gerçekten çok yoruldum. Ve yarına yetiştirmem gereken sadece bir tane ödevim var. O da matematik ama yarın matematik yok. Olsun. Yine de yaparım ben. Neyse. Şimdi inşallah sesim geliyor mu? İnşallah geliyordur. Çünkü telefonu tabletin dibine koydum ya. Şimdi bunu çöpe yallah, öbür ıslak mendile eyvallah deyip geri geliyoruz. Evet arkadaşlar, aradan sadece 2 dakika mı ne geçti. Hemen yaptım, yani kolaydı. Şimdi buradaki malzemeleri hemen şuraya koyuyoruz ve bunu benim de şimdi çıkartmam gerekiyor çünkü bilmiyorum. Yani çıkartmam gerekiyormuş gibi hissediyorum açıkçası. Ama neyse, zaten işte yapacağız bir şey olmaz. Kalsın ya, bir şey olmaz ya. Bence kalsın. Neyse şimdi ne yapacağımı sormayın. Dediğimi yapacağım. Şimdi ondan sonra da videoyu açacağım. Geri açacağım. Ondan sonra yani durduracağım. Ondan sonra geri açacağım. Ondan sonra bunların yerinde olmuş olması gerekecek. Ondan sonra da size vedalaşacağım. Vede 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 vede. Onu sesli. Neyse. Ve de şöyle bir şey yapacağız. Size vedalaştıktan sonra belki yeniden bir video çekebilirim. Bilmiyorum. Yani benim yapacağım hareketlerin %99'u emin değil. Yani kimse emin değil. Ben bile emin değilim. Şu %1'i de ne yapacağımı herkes bilir. Mesela şimdi sizin bildiğiniz gibi videoyu duraklatacağım. Çünkü 6 dakika oldu. Yani. Evet, şöyle bir şey çıktı ortaya. Yine bence hiçbir şey değişmiyor.
Sadece işte bunu buraya koydum. Yani gözümün önündeydi. Şuradaydı. Şuraya koydum. Yani bence hiçbir şey değişmedi. Zaten genellikle hep böyle zaten yani. Hiçbir şey değişmedi. Yani hiçbir şey değiştirmedim doğru dürüst. Ha bir de şunları koyacağım. Bir de bir şey diyeceğim. Benim hani eskiden bu kalem şeysi gelmeden önceki şeyim vardı ya, kalemliklerim. Onları bir ara kullanacağım. Ama ne için kullanacağımı hala bilmiyorum. Ama merak etmeyin, ben kullanırım onları. Bilmiyorum, belki marker kalemlerim falan için. Ne bileyim işte burada gereksiz şeyleri onun içine koyarım. Bence mantıklı bir şey, bir davranış olur. Zaten öyle bir şey yapmayı da planlıyorum. Ya, büyük ihtimalle onu yapacağım şimdi zaten. Düşündüğüm şeyi. Gereksiz şeyleri işte onun içine koydum. Onların içine koyacağım. O kalemliklerin içine koyacağım. Uykum gelmeye başladı. Neyse, zaten sabahın köründe ayran içtim. Yani mantıklı. Neyse. Ondan şimdi ben size vedalaşıyorum. Belki şu kalemlikle ilgili bir video gelir ama belki. Belki. Bay bay.